İntergen'in sponsor olduğu bu bölüme hoş geldiniz. Bugün senin için seçtiğimiz bir kaynağı Doktor Eric Berg'in su orucu üzerine paylaştıklarını mercek altına alıyoruz.
Evet.
Yani bu konsept ilk bakışta basit gibi dursa da kaynağın vurguladığı bayağı önemli detaylar var. Potansiyel faydalar ve ciddi uyarılarda cabası.
Kesinlikle. Amacımız da işte Doktor Berg'in bu konuya nasıl baktığını anlamak. Ne öneriyor, neden, nelere dikkat çekiyor bunları bir irdeleyelim diyoruz. Kaynak üzerinden su orucunun bir nevi röntgenini çekeceğiz yani.
Aynen öyle. Bizim buradaki amacımız tamamen bu spesifik kaynağın penceresinden bakmak, konuyu anlamak. Doktor Berg su orucuna nasıl yaklaşıyor, altını çizdiği noktalar ne, gerekçeleri ne, bunları derinlemesine inceleyeceğiz.
Tamamdır.
Yani bu bir tavsiye değil, bir onay hiç değil, sadece kaynağın ne söylediğini anlama çabası. Harika. O zaman en temelden başlayalım mı? Kaynağa göre su orucu dediğimiz şey tam olarak ne? Sadece su mu içiyoruz yoksa işin içinde başka şeyler var mı?
Tanım olarak evet, en basit haliyle belirli bir süre yiyecek yok, sadece su var. Ama Doktor Berg'in kaynağında hemen çok önemli bir ayrım yapılıyor. Saf su orucu dediği bir şey var. Yani içine hiçbir şey katmadan, sadece ve sadece su içerek yapılan oruç. Ve kaynağa göre Doktor Berg bunu önermiyor. Bunu özellikle vurguluyor.
Önermiyor mu?
Evet, kahve yok, çay yok, vitamin, mineral, tatlandırıcı, sakız, hatta tuz bile yok. İşte bu saf versiyonu Doktor Berg bayağı riskli buluyor.
Oo, bu ilginç bir başlangıç oldu. Yani su orucu başlığı altında ilk duyduğumuz şey saf olanı yapmayın uyarısı. Peki neden? Neden önermiyor? Kaynak bu riskleri nasıl açıklıyor?
Temel endişe şu: vücudun bu süreçte ihtiyaç duyduğu temel besin maddelerinden yoksun kalması. Özellikle hani modern beslenmeyle zaten depoları çok da dolu olmayan kişilerde sadece su içmek kritik vitamin ve minerallerin daha da azalmasına yol açabilir diyor kaynak.
Anladım. En önemlisi de elektrolit dengesizliği riski. Yani sodyum, potasyum gibi mineraller var ya.
Evet, elektrolitler.
İşte onlar sinir iletimi, kas kasılması ve en önemlisi kalp ritmi için hayati. Kaynak diyor ki bu denge bozulursa ciddi sonuçlar olabilir, hatta kalp sorunlarına bile yol açabilir.
Anlıyorum. Yani elektrolitler öyle sadece sporcu içeceklerinde adı geçen bir şey değil, vücudun temel işleyişi için kritik ve saf su orucu bu dengeyi tehlikeye atabilir.
Peki Doktor Berg ne öneriyor o zaman? Madem saf halini yapmayın diyor, nasıl bir su orucu tarif ediyor? Doktor Berg'in önerisi bu riskleri azaltmaya yönelik takviyeli bir yaklaşım aslında. Su orucu yaparken kaliteli bir multivitamin alın diyor, temel mineraller özellikle potasyum, magnezyum ve çok önemlisi deniz tuzu veya Himalaya tuzu gibi doğal tuzlar. Bunları alın diye tavsiye ediyor.
Tuz bile mi?
Evet, özellikle tuz. Hatta şekersiz ve tatlandırıcısız olmak şartıyla kahve ve çayın da tüketilebileceğini söylüyor.
İlginç.
Yani onun bakış açısıyla güvenli su orucu aslında vücudun temel mikro besin ihtiyaçlarını dışarıdan destekleyerek yapılan bir tür modifiye oruç gibi.
Tamam, bu çok önemli bir ayrım. Yani kaynağın su orucu konsepti aslında eksiklikleri önlemek için planlı bir takviye stratejisiyle geliyor. Peki bu uyarılar herkes için mi aynı derecede geçerli yoksa bazı durumlarda daha mı kritik?
Kaynak şey diyor, eğer kişinin beslenme geçmişi çok iyiyse, hani depoları falan doluysa risk daha az olabilir belki ama yine de genel olarak bu takviyeli yaklaşımı öneriyor. Çünkü çoğu insanın depolarının tam olduğundan emin olmadığından dolayı risk almaya değmeyeceğini vurguluyor. Özellikle konu hakkında yeterli bilgin olmadan hazırlıksız bir şekilde saf su orucuna başlamak tehlikeli olabilir diye altını çiziyor. Yani mesaj net. Bilmiyorsan deneme.
Peki içtiğimiz suyun kendisi, kaynak bu konuda özel bir şey söylüyor mu? Sonuçta adı üstünde su orucu.
Evet söylüyor ve burası da işin ilginç detaylarından biri. Kaynağa göre hangi suyu içtiğini de fark ediyor bayağı. Özellikle musluk suyundan kaçınılması gerektiğini belirtiyor.
Neden peki?
Gerekçesi de içindeki klor, florür ki bunun ayrı bir tartışma konusu olduğunu da ima ediyor kaynak sonra. Potansiyel ilaç kalıntıları, endüstriyel kimyasallar, tarım ilaçları falan filan.
O zaman musluk suyu yerine ne içelim diyor?
İki ana seçenek sunuyor. Ya bu tür kimyasalları ve özellikle florürü gerçekten iyi filtreleyen kaliteli bir su filtresi kullanmak veya güvenilir test edilmiş, şişelenmiş kaynak suyu tüketmek. Yani su mümkün olduğunca saf ve temiz olmalı diyor.
Aklıma distile su geldi şimdi. Hani tamamen saf, içinde hiçbir şey olmayan su. O uygun mu kaynağa göre?
İşte orada da bir ama var. Distile su yani damıtılmış su evet çok saf ama içinde hiç mineral yok. Kaynak diyor ki eğer dışarıdan zaten mineral takviyesi almıyorsan ki Doktor Berk'in önerdiği senaryoda alıyorsun aslında, distile su vücuttaki mevcut mineralleri çekip atabilir.
Eyvah.
Eğer kişi zaten sınırlı mineral rezerviyle oruca başlamışsa, distilde su bu durumu daha da kötüleştirebilir. Bu da bizi yine en baştaki o mineral ve elektrolit dengesi konusuna geri getiriyor.
Yani evet, temiz su önemli ama özellikle takviyesiz oruç düşünülüyorsa, ki kaynak bunu zaten önermiyordu, o ultra saf ama mineralsiz su da sorun yaratabilir.
Çok ilginç gerçekten. Yani sadece ne yemediğin değil, ne içtiğin, hatta içtiğin suyun mineral içeriği bile bu kadar detaylı düşünülmüş kaynağa göre. Peki, diyelim ki kişi Doktor Berg'in önerdiği gibi takviyelerle, doğru suyla başladı oruca. Vücut nasıl tepki veriyor? Kaynakta bir adaptasyon sürecinden bahsediliyordu. Hatta şey diyordu, açlık hissi kayboluyormuş bir süre sonra. Bu nasıl oluyor?
Evet, bu en çok merak edilen kısımlardan biri. Kaynağa göre ilk birkaç gün biraz zorlu geçebiliyor. Baş ağrısı, yorgunluk gibi adaptasyon belirtileri normal karşılanıyor. Ama genellikle üçüncü günden sonra ilginç bir değişim yaşanıyor. Açlık hissi büyük ölçüde ortadan kalkıyor.
Üçüncü gün mü?
Genellikle evet. Ve daha da şaşırtıcısı, enerji seviyesinde bir artış hissedilebiliyor.
Yemek yemiyorsun ama enerjin artıyor. Bu kulağa biraz ters mantık gibi geliyor. Kaynak nasıl açıklıyor bunu? Mekanizması neymiş?
Açıklama şu, vücut yakıt kaynağını değiştiriyor. Normalde ana yakıtımız ne? Karbonhidratlardan gelen glikoz.
Evet.
Oruçla birlikte glikoz depoları tükenince vücut bir nevi hayatta kalma moduna geçiyor ve enerji için yağ depolarını kullanmaya başlıyor. Bu sürece ketozis deniyor. Yağların yakılmasıyla da keton adı verilen moleküller üretiliyor.
Ha, ketonlar.
İşte bu ketonlar, beyin dahil birçok organ için alternatif ve kaynağa göre oldukça verimli bir yakıt. Vücut bu yeni yakıt sistemine adapte olunca o kan şekeri dalgalanmalarının yarattığı açlık krizleri bitiyor ve daha stabil bir enerji kaynağına kavuşuyor. Enerji artışı da buradan geliyor işte.
Anladım. Yani vücut bir nevi hibrit motora dönüyor, benzin bitince LPG'ye geçiyor gibi. Peki bu geçişi kolaylaştırmak için bir yöntem öneriyor mu kaynak? Direkt hadi 5 gün su orucu mu diyor.
Yok yok, asla. Kaynak kesinlikle kademeli bir geçiş öneriyor. Birdenbire 5 gün su orucuna başlayın demiyor kesinlikle. Bunun yerine önce aralıklı oruç, yani intermittent fasting pratikleriyle başlamayı tavsiye ediyor.
Mesela?
Mesela günde 16 saat aç kalıp 8 saatlik bir yeme penceresi bırakmak gibi. Vücut bu daha kısa açlık periyotlarına alıştıkça yavaş yavaş daha uzun süreli oruçlara geçilebilir diyor. İşte ayda bir 24 saat, sonra belki 48 saat, 72 saat gibi.
Anladım.
Bu kademeli yaklaşım, vücudun yağ yakma mekanizmalarını yavaş yavaş aktive etmesini ve adaptasyon sürecinin daha rahat geçmesini sağlıyor. Yani anahtar kelimeler sabır ve yavaş bir başlangıç.
Tamamdır. Önce antrenman, sonra maraton yani anlaşıldı. Peki tüm bu zahmete, bu dikkatli planlamaya neden değer? Kaynağın vurguladığı temel faydalar neler? Sanırım beyinle ilgili çok çarpıcı bir iddia vardı. BDNF diye bir şeyden bahsediyordu kaynak.
Evet, BDNF.
Beyin türevli nörotrofik faktör, Brain Derived Neurotrophic Factor. Kaynağa göre bu, oruç sırasında ve ayrıca egzersiz sırasında da üretimi artan çok özel bir protein.
Ne işe yarıyor bu BDNF?
İşlevi gerçekten dikkat çekici. Beynin yeni nöronlar, yani sinir hücreleri ve yeni sinaptik bağlantılar oluşturmasına yardımcı oluyor. Yani bir nevi beynin kendi kendini yenilemesini ve geliştirmesini sağlayan bir gübre gibi düşün.
Beyin gübresi mi? Vay canına.
Aynen. Eğer hafıza, öğrenme, odaklanma gibi bilişsel işlevler senin için önemliyse, kaynağın bu BDNF artışı iddiası oldukça ilgi çekici olabilir. Yeni beyin hücresi üretimi potansiyeli vurgulanıyor sonuçta.
Beyin için gübre. Güzelmiş benzetme. Bu hakikaten kayda değer bir iddia. Peki beyin dışında hücresel düzeyde başka neler oluyor? Otofaji diye bir terim vardı. O ne anlama geliyor tam olarak?
Otofaji belki de orucun en büyüleyici etkilerinden biri olarak sunuluyor kaynakta. Kelime anlamı kendini yeme gibi ama aslında bu vücudun çok akıllı bir geri dönüşüm ve temizlik programı.
Temizlik programı.
Evet, oruç sırasında hücreler enerji elde etmek ve kaynakları korumak için kendi içlerindeki hasarlı, eski veya işlevsiz parçaları, proteinler, organeller gibi ve hatta istilacı mikropları parçalayıp yeniden kullanıyor.
Vay.
Tıpkı evdeki eski eşyaları atıp yerine yenilerini almak gibi ama burada eski parçalar aynı zamanda yeni yapı taşlarına dönüşüyor. Kaynak bu mekanizmanın hücresel onarım, yaşlanma sürecini yavaşlatma ve hatta daha sağlıklı, daha genç bir cilt görünümüyle ilişkili olduğunu vurguluyor. Vücudun kendi kendini derinlemesini ve yenilemesi gibi düşünebilirsin.
Hücresel bir bahar temizliği yani. Bayağı etkileyici. Enerjiyle ilgili başka noktalar da vardı sanırım. Mitokondri falan.
Evet, mitokondriler. Onlar bizim hücrelerimizin enerji santralleri. Kaynağa göre oruç sadece mevcut mitokondrilerin daha verimli çalışmasını sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda vücudun yeni ve daha sağlıklı mitokondriler üretmesini de tetikliyor. Buna mitokondriyal biyogenez deniyor.
Yani daha fazla enerji santrali mi?
Aynen. Daha fazla ve daha verimli enerji santrali demek, adaptasyon sürecinden sonra neden daha fazla enerji hissedildiğini açıklayan bir başka faktör. Bir de antioksidan kapasitesinin arttığı belirtiliyor. Vücut kendi içsel antioksidan savunma sistemlerini güçlendirerek hücresel hasara karşı daha dirençli hale geliyor. Yani hem temizlik, otofaji, hem daha iyi enerji üretimi, mitokondri, hem de koruma, antioksidanlar bir arada çalışıyor gibi bir resim çiziyor kaynak.
O zaman faydaları şöyle bir toparlarsak, beyin için BDNF, hücresel temizlik ve onarım için otofaji ve antioksidanlar, Enerji ve metabolizma için de mitokondri artışı. Peki metabolizma demişken insülin konusuna ne diyor kaynak? Orucun insülin seviyelerini düşürdüğü çok sık söylenir ya.
Kesinlikle, insülin de bu denklemin çok önemli bir parçası. Oruç tutunca kan şekeri seviyeleri düştüğü için pankreasın sürekli insülin salgılamasına gerek kalmıyor. Bu özellikle insülin direnci olan kişiler için çok önemli.
Neden?
Çünkü insülin direnci demek, hücrelerin insüline düzgün yanıt verememesi demek. Bu da vücudun daha fazla insülin üretmesine yol açıyor. Yüksek insülin seviyeleri ise birçok kronik sağlık sorunuyla ilişkilendiriliyor.
Mesela?
Kaynak diyor ki oruç insülin seviyelerini normalleştirerek ve insülin direncini kırarak yağlı karaciğer, tip 2 diyabet riski, metabolik sendrom, yüksek tansiyon gibi durumların iyileşmesine yardımcı olabilir. Yani bu sadece kan şekeri kontrolü meselesi değil, daha geniş bir metabolik sağlık konusu.
Anladım. İnsülinin düşmesi bir nevi metabolik bir reset düğmesine basmak gibi yani. Peki kaynakta başka dikkat çeken faydalar var mıydı? Stres direnci, inflamasyon gibi konular geçti sanki.
Evet, birkaç önemli nokta daha var. Birincisi, hücresel stres direncinde artış. Oruç, hücrelere hafif bir strese sokarak onların savunma mekanizmalarını güçlendiriyor diyor kaynak.
Nasıl yani? Stres iyi bir şey mi bu durumda?
Şöyle, hafif ve kontrollü bir stres. Bu sayede hücreler gelecekteki daha büyük stres faktörlerine, toksinler, hastalıklar vesaire karşı daha dayanıklı hale geliyor. Hatta kaynak, kemoterapi sırasında orucun sağlıklı hücreleri korumaya yardımcı olabileceği yönündeki araştırmalara bile atıfta bulunuyor.
İlginç.
İkincisi, inflamasyonun azalması. Kronik inflamasyonun birçok hastalıkla bağlantılı olduğunu biliyoruz artık. Kaynak, orucun vücuttaki genel inflamatuar belirteçleri azaltabileceğini söylüyor. Bunun da otoimmün hastalıklar, alerjiler, eklem ağrıları gibi durumlarda potansiyel fayda sağlayabileceğini belirtiyor.
Başka?
Son olarak da anormal hücre büyümelerinin, yani tümörler, polipler gibi baskılanmasıyla ilgili potansiyel etkilerden bahsediliyor. Ama bu daha çok o bahsettiğimiz hücresel temizlik ve onarım mekanizmalarıyla bağlantılı bir sonuç gibi duruyor.
Peki tüm bu faydaların temelinde yatan o yakıt değişikliğine, yani ketonlara tekrar dönebilir miyiz biraz? Kaynak, ketonların sadece alternatif bir yakıt olmadığını, bazı durumlarda daha iyi bir yakıt olabileceğini iddia ediyordu sanırım.
Evet, bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta. Daha önce dediğimiz gibi oruç sırasında vücut enerji için büyük ölçüde yağ asitleri ve onlardan türetilen ketonları kullanıyor. Çok az miktarda glukoz da vücut tarafından üretilebiliyor tabii.
Tamam.
Kaynağın vurguladığı kilit nokta şu, ketonlar hücre içine girmekte zorlandığı durumlarda adeta bir joker yakıt gibi davranabiliyor.
Nasıl yani? Glukozun giremediği yerlere mi giriyor? Özel bir geçiş kartı mı var?
Gibi gibi.
Kaynak bunu şöyle açıklıyor. Mesela insülin direnci nedeniyle beyin hücreleri glukozu verimli bir şekilde kullanamadığında, ki bu Alzheimer gibi durumlarda görülebilen bir durum, ketonlar bu engeli aşarak beyne doğrudan enerji sağlayabiliyor.
Vay canına.
Benzer şekilde diyabet nedeniyle hasar görmüş ve glukozu iyi kullanamayan kalp kası hücreleri ketonları çok verimli bir şekilde yakıt olarak kullanabiliyor. Kaynak açıkça beynin ve kalbin ketonları tercih ettiğini söylüyor.
Tercih mi ediyor?
Evet ve glukoza göre daha temiz, yani daha az oksidatif stres yaratan bir yakıt olduğunu da ekliyor. Düşünsene, ana enerji yolun tıkalıysa ama bu ketonlar sayesinde farklı bir yoldan belki de daha verimli bir şekilde enerji alabiliyorsan bu hücre sağlığı için muazzam bir avantaj olabilir.
Bu gerçekten çok önemli bir perspektif. Yani ketonlar sadece bir B planı değil, kaynağa göre bazı durumlarda A planından bile daha etkili olabilir. Özellikle beyin ve kalp gibi enerjiye bu kadar aç organlar için. Peki, o zaman şöyle bir toparlayalım mı?
Şöyle özetleyebiliriz sanırım. İncelediğimiz kaynak olan Doktor Berg'in bakış açısına göre su orucu öyle sadece su içmek değil. Saf su orucu riskli. Bunun yerine vitamin, mineral, tuz takviyeleriyle desteklenen, temiz suyla filtrelenmiş veya kaynak suyla yapılan modifiye bir oruç öneriliyor.
Evet.
Başlangıçta kademeli geçiş çok önemli, aralıklı oruçla başlamak gibi. Potansiyel faydalar ise bayağı geniş bir yelpazede sunuluyor. Beyin sağlığı için BDNF artışı, hücresel temizlik ve onarım için otofaji ve antioksidanların güçlenmesi.
Enerji için mitokondri artışı.
Aynen, metabolik sağlık için insülinin normalleşmesi, strese ve inflamasyona karşı direncin artması ve son olarak da hasarlı hücrelere bile enerji sağlayabilen ketonların etkili kullanımı.
Gerçekten çok kapsamlı bir bakış açısı sundu kaynak. Teşekkürler bu detaylı analiz için.
Rica ederim. Sadece bu kaynağa dayalı olarak akılda kalıcı bir son düşünce belki şu olabilir. Doktor Berg'in sunduğu bu çerçeve, orucunun sadece kalori kısıtlaması olmadığını gösteriyor aslında. Aynı zamanda vücudun derinlerde yatan, belki de atalarımızdan bize miras kalmış o kendini onarma, otofaji ve yakıt esnekliği, keton kullanımı gibi çok güçlü mekanizmalarını harekete geçiren bir sinyal olabileceği fikrini ortaya atıyor. Reset düğmesinin başka hangi kapıları açabileceği ise üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gibi duruyor.
Gerçekten üzerinde düşünülecek bir nokta bıraktın. Intergen'in sunduğu bölümümüzün sonuna geldik. Bizimle birlikte Doktor Berg'in su orucu perspektifini irdelediğin için çok teşekkürler.